Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhabalar sevgili öğrenciler, sevgili arkadaşlar. İmam Hatip Liseleri dokuzuncu sınıf Arapça kitabımızın yirmi yedinci sayfasıyla devam edeceğiz inşallah. Evet, şu anda yirmi yedinci sayfada bulunmaktayız. Et-tedribat, alıştırmalar. Alıştırmalar arkadaşlar. Alıştırmalarda birinci yönergemiz, birinci etkinliğimize bakalım. Birinci etkinliğimizde ne diyor sevgili öğrenciler? Ee, şöyle on dört yapalım. Evet, birinci etkinliğimizde İkmilil feragati bil kelimatil atiye kema fil misal. Örnekte olduğu gibi aşağıdaki kelimelerle boşlukları doldur. Örnekte olduğu gibi hemen yazalım. Örnekte olduğu gibi olduğu gibi aşağıdaki kelimelerle boşlukları doldur. Evet. Şimdi aşağıdaki boşluklara bakalım sevgili öğrenciler. Burada cümleler verilmiş ama cümlelerdeki boşluklarla bu yukarıdaki harfi cer veya zarflarla doldurulmasını doldurmamızı bizden talep ediliyor. Bakalım önce bunların anlamlarını verelim her zamanki gibi sevgili öğrenciler. Şimdi boşlukları doldurmadan önce o boşluk dolduracağımız kelimeler neyse onların anlamlarını bilmemiz gerekiyor. M. M neydi? M yoksa değil mi? Yoksa. Evet. Nerede geçmiş bu? Hel e, M kalıbı var değil mi? E, hel e, hel talibun suriyun em Irakiyun değil mi? Orada geçmiş. Yoksa anlamında. Yoksa ila harfi cerlerden, cer harflerinden E A anlamını veriyordu. E A anlamını veriyordu ismin hallerinden. An, dendan, den, dan ve hakkında, yani bir olay hakkında. Evet. Kable neydi? Kable, evet. Kable önce, yani zaman zarfı. Evet, zaman zarfı. Fi, de, da içinde.
De, da, içinde anlamlarını veriyordu. Min ise neydi arkadaşlar? Den, dan değil mi? Den, dan harf cerlerden, cer harflerinden den, dan anlamına geliyordu. İsmin den hali. İsmin e hali değil mi? Evet, ismin d hali. Evet, bakalım birinci örneğimizde zaten örnekte verilmiş. El medresetu garibetun mines suqi. Yani okul çarşıya yakındır. Garibetun minle, yani garip min harfi cerle kullanılıyordu. Hatırlarsak. Buraya min gelmiş. Evet, okul çarşıya yakındır. Yakındır. Şimdi gelelim bunları yapmaya. Diğer boşlukları doldurmaya. Ne diyor? El muallemu el medreseti. Öğretmen okul. Öğretmen okul. Hangisi gelebilir arkadaşlar? Yani el muallimu em. Öğretmen okul. Öğretmen yoksa okul. Olmaz. İlahi getirelim. El muallimu ilel medreseti. Öğretmen okula. Yine olmaz. Anı getirelim. Öğretmen okuldan. Yine olmaz. Kabliye getirelim. Öğretmen okuldan önce. Yine olmaz. Fi getirelim. Öğretmen okulda. Bakın fi oldu değil mi? Anlam veya içinde. Öğretmen okulun içindedir. O zaman ne yapıyoruz? Buraya gelecek olan, evet, neymiş? Fi. Buraya fi gelecek arkadaşlar. Anlamı ne oldu? Öğretmen okuldadır. Öğretmen okuldadır. Okuldadır veya okulun içindedir. Şimdi geldik buraya. Unzur neydi? Bir emre hazır, emir fiil değil mi? Unzur bak. Evet. Unzur hangi harf cerle kullanılıyordu? İla ile değil mi arkadaşlar? Unzur ila gelecek o zaman. Unzur ila. Unzur demek ki nazara fiilimiz ila harfi ceriyle kullanılıyormuş. Unzur ila. Nedir? Unzur ile tabibi. Unzur ile tabibi, doktora bak. Evet. Doktora bak.
Evet, doktora bak. Şimdi geldik buradaki cümlemize. İnteha. İnteha bitti. Ne bitti? Eddersu ders bitti. Kalil az. Ne gelebilir arkadaşlar buraya baktığımızda? Önce değil mi? Az önce, o zaman buraya kableyi yazacağız. Kable. Evet. Anlamı ne oldu? İnteha dersu kable, kable kalil. Ders az önce bitti. Ders az önce bitti. Diğer cümlemize geldik. El mescidu ba'id. Bak ba'id geldiği zaman gariple ba'idi görmüştük. Garip min harfi ceriyle kullanılıyordu. Ba'id neydi? An değil mi? An harfi ceriyle. Buraya an yazacağız. Evet. An. An. Ki anlamını verelim. El mescidu mescid cami ba'idun anil beyti eve uzaktır. Evet. Cami veya mescid eve uzaktır. Cami eve uzaktır. Diğer cümlemize geldik. Diğer son cümlemize geldik. Soru cümlesi değil mi arkadaşlar? Bakın soru edatı var ve sonunda soru işareti var. Hel huve muallimun. Bakın geldi. O öğretmen midir? Talibin, öğrenci midir? Ha, o zaten bir tane kaldı. Yoksa emi getiriyoruz buraya. Evet. O öğretmen mi yoksa öğrenci midir? O, pardon, bir saniye. O öğretmen mi yoksa öğrenci midir? Tamam. Şimdi hemen ne yapalım? Bunu küçültelim biraz.
Tamam. Evet, sayfa yirmi yedide birinci etkinliğimizi bitirdik sevgili öğrenciler. İkinci etkinlikteyiz. İkinci etkinlikte bizden ne yapmamızı bekliyor bakalım. Uktubul kelimati fil kaimeti sahihati kema fil misaleyn. İki örnekte olduğu gibi listeden doğru kelimeleri yaz. Evet. İki örnekte olduğu gibi doğru listeden doğru listede kelimeleri yaz. Hemen yazalım. İki örnekte iki örnekte olduğu gibi sahih el kaimet sahiha sıfat tamlaması var burada. Doğru listede kelimeleri yaz. Yani listeden kelimeleri yaz arkadaşlar. Listeden, listedeki, listedeki kelimeleri yaz. Evet. Buraya bakalım. Burada olumlu bir cümle gelmiş. Ene eftahu muzari bir fiil değil mi? Bakın. Ene eftahu, ben açıyorum. Burada olumsuz gelmiş. Ene la el'abu. Ben oynamıyorum. O zaman burada bu etkinlikte ne yapacağız? Ne yapacağız sevgili öğrenciler? Birinci boşluğa olumlu, ikinci boşluğa olumsuz fiil getireceğiz. Niye göre? Zamirlere uygun. Değil mi? Burası zaten hepsi ene, birinci şahıs. Evet, ene. Burası da üçüncü şahıs müzekker, gaib dediğimiz huve. Şimdi ene. Buraya olumlu bir fiil getireceğiz. Muzari bir fiil. Ee, bakalım. Eftahu zaten yazılmış. Bu olumsuz olmaz. Ebde'u gelecek değil mi? Evet. Ebde'u. Buraya hemen ebde'u fiilini ne yapıyoruz? Getiriyoruz. Ene ebde'u. Peki anlamı ne oldu? Anlamı, anlamı sevgili öğrenciler, ben başlıyorum veya hareket ediyorum. İki anlamada gelir. Evet. Ene ebde'u. Ben başlıyorum, ben hareket ediyorum. Buraya olumsuz gelecek. Evet. La ekra'u gelecek değil mi? Neden yeclisu gelmez? Yani bu zaten olumsuz bir fiil değil. Olum, olumsuz gelecek. Burada diğerlerine baktığımızda olumsuz olarak ne var? Ee, yakra'u olmaz çünkü bu üçüncü şahıslar için. Eneye ne geliyordu muzari fiilde? Muzari fiilimiz elifle baş, e ile başlıyor değil mi? O zaman la ekra'u gelecek buraya. Evet. La ekra'u. Tamam. Ene la ekra'u anlamı nedir? Ben okumuyorum veya okumam. Şimdi diğerine geldik. Huve yebde'u. Bakın huve'ye gelince ne oldu? Muzari fiil hemen ya harfi içeriğiyle ya harfiyle başladı. Düzeltiyorum. Ya harfiyle başladı. Değil mi? Ene'de ne ile başladı? E ile başlamış. Değil mi? Elifle. Huve yebde'u, o başlıyor. Huve la ye'kulu. O yemiyor. Şimdi buraya bir olumlu getireceğiz. Ne kaldı olumlulardan zaten? Y ile başlayan. Bakın olumlu burada. Yeclisu. Huve yeclisu. O oturuyor. Evet. Yeclisu. Peki şimdi olumsuz bir tane getireceğiz. Olumsuz ne var başa? Ne kaldı? La yakra'u kaldı değil mi? Bak y ile başlıyor. Huve la yakra'u. Evet. Anlamı ise o okumuyor. Evet arkadaşlar, burada olumsuz muzari fiili gördük. Olumsuz zaten önceden görmüştük. Olumsuz yaparken ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Muzari fiilin önüne la edatını getiriyoruz. Olumsuzluk edatını getiriyoruz. Evet, şimdi yirmi sekizinci sayfaya geldik sevgili öğrenciler. yirmi sekizinci sayfada bakalım El Vahdetul Ula birinci ünite devam ediyor. El-Dersu Thani netearrafu ala medresetine. Evet, okulumuzu tanıyalım, okulumuzla tanışalım. Birinci etkinlikte ne diyor? İstemi' dinle, ilel kelimati kelimeleri dinle ve a'ita ve onları tekrar et. Thümme teemmel maaniyeha müsteinen bis suvar. Sonradan resimlerden faydalanarak, resimlerden yardım alarak anlamlarını düşün. Anlamlarını tahmin et diyor. Hemen yazıyoruz. Kelimeleri dinle. Evet. Kelimeleri dinle. Tekrar et. Sonra resimlerden yararlanarak, yardım alarak manalarını düşün. Manalarını, anlamlarını. Yani düşün derken tahmin et, şöyle diyor arkadaşlar. Düşün, düşün. Yani ila nihayet düşün anlamında değil.
Şimdi biraz daha küçültelim. Tamam. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde okuyorum. Mühendisun. Mühendis değil mi anlamı? Mühendis. Evet. Karşı tarafa geçtim. Kebir, büyük. Evet. Muhteberun, laboratuvar. Evet, laboratuvar. Laboratuvar. Sagirun, küçük. Küçük. Camiatun, üniversite. Masna'un, fabrika. Dabikun, kat. Mevkifun, durak. Evet, yirmi dokuza geçtik. yirmi dokuzuncu sayfa sevgili öğrenciler. Hadimun, hizmetli veya hizmetçi. Hizmetçi. Tamam. Maksifun, maksifun kantin. Beytun, ev. Varşetun, atölye, atölye, atölye. Sebburatun, tahta, yazı tahtası. Evet. Tahta. Risaletun, mektup. Mesaj olarak da kullanılır arkadaşlar, anlamı mesaj. Evet. Neccarun, marangoz. Hadikatun, bahçe. Evet, otuzuncu sayfaya geldik. otuzuncu sayfaya bakalım sevgili öğrenciler. otuzuncu sayfanın e, tercümesini de verip inşallah bugünkü dersimizi bitirelim sevgili öğrenciler, arkadaşlar. otuzuncu sayfada ne diyor? İstemi'u ilel fıkratil atiye. Aşağıdaki pasajı, aşağıdaki bölümü dinle. Vakra'ha, ve onu oku. Sümme mektubha fi defterik. Evet. Hemen yazalım.
Aşağıdaki pasaj. Dinle ve oku, sonra defterine yaz. Evet, bakalım hızlı bir şekilde okuyalım. Hâzihi medreseti hiye cedidetun ve sufufuha nazifetun cidden. Hadikatuha vasi'atun ve fiha alemun kebirun ve tavilun. Maksiful medreseti vasi'un ve nazifun. Evet, bunu buradaki kız öğrencimiz söylüyor. Erkek öğrencimiz ne diyor? Yebde'ud dersu fi saati thamine sabahan ve yente ve yentehi fi saati thalitheti ba'de zuhur. Hemen hızlı bir şekilde anlamlarını verelim. Hâzihi medreseti, bu, bu benim okulum. Bu benim okulum. Ha, hiye cedidetun, o yenidir. Ve sufufuha, ve onun sınıfları, yani okulunu kastediyor, onun sınıfları nazifetun, temizdir, cidden, gerçekten, gerçekten temizdir. Hadikatuha, onun bahçesi, yani okul buradaki ha okula gidiyor. Onun bahçesi vasiatun, temizdir. Ve fiha, ve orada yani okulda ne var? Alemun kebirun, büyük bir bayrak var. Ve davilin, ve iki tane bakın burada sıfat tamlaması, sıfat mevsuf, iki tane arka arkaya sıfat gelmiş. Ve fiha alemun kebirun ve tavilun. Orada büyük ve uzun bir bayrak vardır. E, maksiful medreseti, okulun kantini, vasiun geniştir ve nazifun ve e, temizdir. E, yani bu kız öğrencimiz okulunu tanıttı. Şimdi erkek öğrencimiz ne diyor bakalım. Yebde'ud dersu, ders başlar. Fi saati thamineti sabahan. Sabah saat sekizde ders başlar. Ve yentehi, ve biter. Fi saati saliseti ba'de zuhri. Öğleden sonra saat üçte biter. Yani ders sabahleyin saat sekizde başlar. Öğleden sonra üçte biter sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizi burada nihayetlendirelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. İlel liqa fi emanillah.